Abi enteresan bir mektup vardı elinde demin ya, onu bir okusana o mektubu.
Şunu zevkle bir ben okuyayım müsaade edersen. Kimin olduğunu söylemeyeyim.
Söyleme, oku bakalım.
Hocanın kitabından. Biz Araplarla Yahudilerin ırk bakımından yeğen olduklarına inanıyoruz. Biz Araplar, bilhassa içimizde aydın olanlar, Siyonist hareketine derin bir sempatiyle bakıyoruz. Biz Yahudilere yurtlarına hoş geldiler diyoruz. Hareketinizin liderleri ve bilhassa Doktor Weizmann ile yakın münasebet içinde olmuştuk, olmaya da devam ediyoruz. Doktor Weizmann davamıza çok yardım etti ve ümit ederim Araplar da yakında onun bu nazik davranışına mukabele etmek durumunda olurlar. Her iki hareketimiz birbirini tamamlamaktadır. Yahudi hareketi milli bir harekettir ve emperyalist değildir. Bizim hareketimiz de millidir ve emperyalist değildir. Suriye'de her ikimize de yer vardır. İki hareketimizden hiçbiri diğeri olmadan gerçek bir başarıya ulaşamaz. Efendim bu mektup Dünya Siyonist Teşkilatı'na Felix Frankfurter'e yazılmış.
Yazan kim yazan?
Söyleyeyim mi?
Söyle de yine yalancı ol.
Şerif Hüseyin. Arap isyanını başlatan, Hz.
Arap bağımsızlık hareketini başlatan adam.
Muhammed'in soyundan geldiğini iddia eden Şerif Hüseyin ve oğlu Emir Faysal.
Şerif Hüseyin'i 2. Abdülhamit çok iyi biliyordu. Yani bunun bu tür olumsuzluklarını <clears throat> bu 1920 <clears throat> yılında şey yapmış,
Kaç tarihinde çok affedersiniz?
Paris Konferansı.
yapılmış.
Paris Konferansı.
20.
Tabii tabii. 2. Abdülhamit Şerif Hüseyin'i uzun yıllar İstanbul'da tutuyor.
Evet.
Bunun bu tür olumsuzluklarını fırsat vermemek için. Çünkü biliyor ki orada halifelik iddiasında İngilizlerin şeylerine, vaatlerine kanıyor. İngilizler Şerif Hüseyin'e niye sen halife olmayacaksın şeklinde birçok vaatte bulunuyorlar. Orada birçok İngiliz halkına evet işte 2.
İlan etti bir de.
Abdülhamit İstanbul'da tuttuğu sürece bu tür şeylerde bulunamadı yalnız. 1891'den 1908'e kadar İstanbul'da tuttu. Sonra dönünce yani Hicaz'a dönünce bu tür faaliyetlere hemen başladı. <clears throat>
Felix Frankfurter de cevap vermiş. <clears throat> Memnun olmuşlar. Şahsınızda kuvvetli bir destek bulduk demişler. Fakat lafa bak. Biz Araplar bilhassa içimizde aydın olanlar Siyonist harekete derin bir sempatiyle bakıyoruz. Hocam bu da yalan değil mi?
Yani bu Şerif Hüseyin'in mektubu, yani bu <clears throat> tarihi belgelerde bunları görüyoruz.
İşte. Evet.
<clears throat>
Yalandır hocam.
Soylu ve asil bir insan böyle hayatta yapmaz.
Yani Şerif Hüseyin'in Osmanlı'ya ihanet ettiğini söylemek gerekir. Yani şey böyledir, süreç böyle işlemiştir o.
Ya ben söylediğim vakit kıyamet koptu öyle.
Yani süreç <clears throat>
Arap isyanı yoktur diyorlar. O bir şey değil. Kurtuluş Savaşı yoktur deniyor bu memlekette artık.
Tabii.
Yok canım.
Evet.
Bunu diyenler de var.
Televizyonlarda program yapıyorlar.
Program yapıyorlar.
Kurtuluş Savaşı yapılmadı memlekette diye.
Ne olmuş?
Bilmiyoruz.
Arada bir kopukluk var.
Bir şey olmuş. Bir şey olmuş. Türkiye bir şekilde kurulmuş Cumhuriyet.
Hı.
İşgal bir şekilde. Adamlar sıkılmışlar burada. Bakmışlar demişler burası çok sıkıcı bir yer. Biz gidelim. <laughs> Burayı Türklere bırakalım.
Evet.
Değil mi? Öyle olmuş.
İnönü Savaşı yok, Sakarya yok da Kurtuluş Savaşı da yok artık.
Yok.
Öyle bir savaş olmamış. Öyle diyenler var.
Aslında galiba Atatürk falan da yok galiba.
Bir halüsinasyon.
Halüsinasyon. Öyle biri var diyoruz biz.
Evet.
Yok, olmadı.
Sanrı diyorlar şimdi.
Yeni adı Sanrı mı?
Ya uydurmacası sanrı.
Güzel isimmiş. Bak sevdim bunu. Murat, sen hiç Sanrı görüyor musun?
<laughs> Karşımda. Sanrı.
Eyvallah.
İyi ben ya şimdi bu terminoloji bana biraz ters geliyor. Şimdi milliyetçilik çağı, imparatorluklar dağılıyor. Sadece Osmanlı İmparatorluğu dağılmıyor. Avusturya Macaristan İmparatorluğu dağılıyor. Bolşevikler eğer iktidarı ele geçirip sonra zorla yeniden tekrar kurmasalardı Çarlık Rusyası da dağılıyordu. O zaman Gürcistan, Azerbaycan, Ermenistan vesaire. Şimdi bu niye ihanet oluyor? Müslüman oldukları için mi ihanet oluyor?
Bize karşı çekilen silah ihanet.
yok kendi yok.
Ha anlayın, tamam.
Bu kadar basit.
Yani kendi açılarından baktığınız zaman ulusal...
İngiliz'e çekseydi kahramandı.
Hı.
Bize çekti efendim. Bu kadar basit. Evet Fatih Bey.
Vallahi güzel özetledin Murat.
Hı? Evet.
Güzel özetledin diyorum. Hoş bir şekilde özetledin konuyu.
Ben
Bize göre
Hayır ama milletlerin kendi kaderlerini tayin hakkı bizim açımızdan da çok önemsenen bir kavramdır.
Kahire'deyken
Arapların da yaptığı odur.
self determinasyon mu?
Yani şimdi unutmayalım, yani Arap, şimdi bir kere Hicaz herhalde Arap dünyasının, Türk Osmanlı İmparatorluğu'na ait Arap dünyasının kalbi değildir.
Değil.
Şimdi o anlamda entelektüel kalbi Şam'dır.
Şam'dır. Şam'dır.
Şam'dır tabii.
Şam'dır.
Şam'daki seçkinler de aslında Birinci Dünya Savaşı'na Osmanlıcı olarak girdiler.
Cemal Paşa da onları asmıştır.
Ondan sonra yani Osmanlıcılıktan Arapçılığa doğru geçiş oluyor. O tabii yani bunu imparatorluğun parçalanma dinamiği içinde de görmek gerektiğini düşünüyorum.
Efendim o çok entelektüel bir bakış. Bize silah çekti, haindir.
Ya peki.
Biliyorsunuz İttihat Terakki.
Yani bu da bir tarihi temelleri var. Yani hemen ortaya çıkan bir şey değil.
İttihat Terakki.
Kim?
Hayır gayet tabii tarihi
Murat Paşa.
İttihat Terakki.
temelleri var da yani Arap seçkinleri Birinci Dünya Savaşı'na girilirken Osmanlıcı olarak giriyorlar. Şu ya da bu nedenle Arap milliyetçiliği, tam gayet tabii ki Arap milliyetçiliği diye de bir akım var ama kahir ekseriyeti öyle giriyorlar.
Hepsi değil, hepsi değil ama. Ama çok yüksek düzeyde entelektüel kesim Araplarda Savaş yani cihat ilan edildiği anda nasıl ayrılırız düşüncesine kapılıyor.
Evet tamam. Ama yani o İttihat ve Terakki de iktidara geldikten sonra bir Arapları dışlama filan var ya, Hasan Kayalı'nın kitabı hep bununla ilgili.
Var. Tabii var. İttihat Terakki önce İslam Birliği diye yola çıkıyor. Sonra bakıyor ki olmuyor.
Unsur.
İttihad-ı Anasır, evet.
Anasır İttihat. Evet. İttihad Anasır. Bütün ulusların şeyi. Amerika tipi gibi bir şey yani.
Sonra bakıyor olmuyor. Türkçülüğe dönüyor.
Balkan gidiyor, şey gidiyor.
Balkan orası burası gidince
Araplardan
Balkan Savaşı.
elde bir tek Türkçülük kalıyor.
Dönüm.
Bari Türkçülük yapalım diyorlar.
Ama gerçekten öyledir yani.
Kahire'de
Değil mi? Öyle değil mi?
Tabii İttihad-ı Anasır'dır yani. Bütün şey iddiası odur yani.
tabii.
<clears throat>
Kahire'de şeyin bir heykeli vardır. İbrahim Paşa'nın, Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın oğlunun ki Mısır'ın ciddi yaratıcılarından biridir. Modern Mısır'ın. Bir şoförüm vardı Arap. Önümden geçerdik beni kızdırmak için işte kahraman derdi Mısır'ın şeyi. La derdim, hayır şeyi. Ekber hain fi dünya. Türkiye'deki, dünyadaki en büyük hain. Çıldır araba böyle böyle gitmeye başlardı. Onun için öyle bize göre. O da Türk. Adam Türk halbuki.
Biliyorsunuz değil mi niye Mısır'da şoför kullandığını?
Bir piramitlere çarpma şeyi var galiba.
Tarihi eserlere zarar vermekten ehliyeti alın elinden.
<laughs>
Allah sana da nasip etsin.
Piramitlere çarpınca Rolls Royce'lar.
Yok ehliyetim alma, ehliyeti bu da Türkçe ehliyetine çevirdim. Allah sana da nasip etsin. Bir Rolls Royce'la Keops piramidine çıkmanın zevki başka.
Tarihte yerim var. Gittim baktım çarptığın yere.
Evet.
Hala kırık orası.
Ya satıcı çıktı önümde, arabayı yeni almışım, yeni kullanıyorum. Frene basacağım ama gaza bastım. Yan yana iki pedal.
Biliyorsunuz yeni arabalarda frenle gaz karışır ya yeni aldığınız zaman. <laughs> Yeni almakla ne alakası var?
43 modelde arabada.
Ama içinde dizel pancar motor vardı.
Evet, o doğru, o doğru.
<laughs>
Evet.
Evet.
Şimdi İttihat Terakki'nin bu İttihad-ı Anasır politikasıyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Şimdi Meşrutiyet 23 Temmuz 1908'de ilan edildi. Önde gelen liderlerinden Enver Bey Selanik'te şöyle bir konuşma yapıyor. Yüksek bir yere çıkarak böyle coşkulu halk bunu dinliyor. Artık Türk yok, Bulgar yok, Ermeni yok, Yahudi yok, Rum yok.
Osmanlı mı?
Hepimiz kardeşiz. Osmanlı Birliği içinde bundan sonra huzurlu bir şekilde yaşayacağız tarzında bu Osmanlıcılığı en güzel vurgulayan bir konuşma yapmıştır. Buna çok samimi olarak inanıyordu Enver Bey zaten. Yani bunu söylerken gerçekten bu işin yürüyeceğini, bu İttihad-ı Anasır'ın yürüyeceğine inanıyordu. Çünkü İttihat Terakki'nin içinde bu unsurların hepsi var zaten.
Şimdi hocam Enver Paşa'nın biliyorsun o evrakı ben de yayınlayacağım.
Evet.
Şimdi orada Paşa'nın yazdığı çok enteresan bir şey var. Balkanlarda bir yerde, Makedonya tarafında bir yerde bir Rus konsolos geçtiği yerlerde Osmanlı askerlerinin kendisine selam vermesini istiyor.
Bir asker Moskova selam vermem diyor. Herif kırbacıyla çocuğun suratına vuruyor, suratı parçalanıyor. Çocuk da çekiyor asker şeyi, konsolosu vuruyor. Adam ölüyor orada. Kıyamet kopuyor, divane harp toplanıyor. Askeri, nöbetçi o sırada, askeri ve bir arkadaşın daha orada niye mani olmadın diye idama mahkum ediyorlar. Ve Enver Paşa'ya idam mangasına kumanda görevi verilir. Bir yolunu bulur, görevi almaz. Başka birisi yapar. Yani ateş emrini verecek. Fakat seyretmeye gider. Dediği şudur aynen. Ağlayarak seyrettim, kahroldum ve bunun diyor bir tek müsebbibi vardır. Bu hale gelmemizin Abdülhamit'tir. Yani bütün temeli İttihat Terakki'nin yok masonluk, Siyonizm, Yahudiler, işte bağımsız şu bu değil. Abdülhamit gitsin. Bütün şey odur.
Tabii onu istiyorlar yani. İkinci Abdülhamid'e müthiş bir düşmanlık var yani.
Ve bu o hatıralarının başında falan çok genç o sırada. 20, 20, 21, 22 yaşında dağlarda çete savaşları yaptıkları yıllar. Ve oradan diyor kinlendim diyor. O konuşma ondan sonradır. Onun bir de başı var.
O konuşmayı Meşrutiyet'in hemen sonrasında yapıyor.
Evet, onun bir de başı var.
İlanından sonra.
O istasyondaki konuşmayı diyorsun.
Hı. Hı, evet.
Geldiği vakit Selanik'e.
Hı.
Onun bir de baş kısmı var. Orayı biliyorsun. Yıldız'daki baykuşu indireceğiz diyor. Bir de konuşmanın o kısmı vardır.
Yani zaten Meşrutiyet'ten sonra o gelişmelerin yaşanması doğal.
Evet. Yani Sultan Hamid falan da demiyor.
Tabii yani Mehmet Akif nasıl hakaret ediyor Abdülhamid'e? Yani iblisten beter bir şey var yani.
Evet.
Daha doğrusu rahmet okuttun iblise diye bir şey var. Abdülhamid hakkında değerlendirmesi var yani.
Şeyinki neredesin Şevketli Sultan Hamid Han muhalif adam.
Rıza Tevfik evet.
Feryadım var mı bargahına yani.
Ama Abdülhamid'in değerini sonradan anladılar yani. Onu fark ediyorum ben. Tabii biraz önceki olay şey tabii.
Yalnız anlayan da pek öyle şiir yazmaz şeyinki Mehmet Akif'inki gibi. Onlar başka sebepten biliyorsun.
Yani şimdi o bir takım şimdi o yıllarda yani Abdülhamid idaresine karşı olanların genç, enerjik ve bir takım şeyleri çok kolaylıkla yapabileceklerine inanmalarından kaynaklanan bir şey de var. Yani ülkenin idaresiyle ilgili yani Abdülhamid'i beğenmiyorlar doğal olarak sıkıntıları.
Acemiydiler. Acemiydiler ama.
Evet.
Acemi.
Yani kendilerinin olursa çok daha başarılı olacaklarını düşünüyorum. Bu her dönemde olabilen bir şey.
Evet.
Yani
Olmadı ama. Tabii ki.
olmadı çünkü Abdülhamid bunu Ali Fethi Bey'e daha sonra Selanik'teyken şöyle diyor. Yani siz hala ülkeyi benim adamlarımla idare ediyorsunuz diyor. Halbuki yeni bir devir açacaksanız yeni adamlar getirmeniz lazım. Şeklinde bir şey yapmış.
Hı hı.
Bir beyanda bulunmuş. Yani İttihat Terakki bunu yapamadı.
Yani iktidara geldi fakat kendi insan işte olmaması önemli.
Hocam yok ki. Yok ki Cumhuriyet'in ilk yıllarının kadrosuna bakın.
Yok.
Osmanlı kadrosudur.
Osmanlı kadrosu.
Yok.
Yok, evet.
1960'lara kadar o kadrolar neredeyse.
Bir canım.
Peki onu bırakalım şimdi.
Yani 60'lara değil Fatih, 70'lere kadar, hayır, 70'lere kadar Türkiye'de idareci kesim ve entelektüel kesim eski Türkçe yazar.
Osmanlı yıkıldı. Ya İttihat Terakki'yi bırakalım bir kenara, şu mesele konuşalım.
O kadro.
Evet.
Neyse o kadroyu bu kadroyu bırakalım.
Abdülhamid'in okullarında yetişmiş kadro. Onu da söyleyelim, evet.
Tabii.
Enteresan ama demin söylediğiniz enteresan. Yani bugünkü yaklaşıma çok ters bir yaklaşım diyorsunuz ki Mehmet Akif Ersoy Abdülhamit karşıtıydı.
Tabii ki.
İnanılmaz düşmanlar.
Korkunç bir şekilde hem de.
Ama bugün Abdülhamit'e tapanlar dönüp bir yandan da Mehmet Akif Ersoy'a tapıyorlar.
İnanılmaz düşmanlar.
Evet yani bu <laughs> şey.
İnanılmaz düşmanlar. Neler yazmışlar.
Peki o zaman nasıl ikisini birden yüceltiyorlar?
Düşmanımın düşmanı
Okumuyorlar.
Yok hayır öyle değil.
dostumdur oluyor.
Bugün Abdülhamit'i çok sevenler aynı zamanda Mehmet Akif Ersoy'u da çok seviyorlar.
O değil. Çünkü Fatih okumuyorlar.
Hayır, şimdi Mehmet Akif'in de Cumhuriyet'le bir derdi var.
O açıdan.